abla Abla hayırdır bu saatte? Abla iyi misin? Kızım, Aylin'im, Aylin'im. Kızın güvende dedim ya Banu. Niye ağlıyorsun? Şerefsizsin. Hop hop hop. Bozuşmayalım ama. Bak kaç yaşına geldin. Çalıştın, didindin. Dişinden tırnağından artırıp en güzelinden telefonunu bile aldın. Ayağına taş değsin istemezsin kızının. Her ana gibi. Ekran. Nerede benim kızım? Ben onunla konuşmak istiyorum. Sesini duymak istiyorum. Konuştur beni onunla. Oluyor ama kaç yıldır bu alemlerin içindesin. Benim yalan söylediğimi duydun mu? Eskişehir'de dedim ya arkadaşlarımın yanında yediği önünde yemediği ardında. Tabii beni dinlediğin sürece. Yükseli yapamam bunu Ekrem. <laughs> ee, yapacaksın. Ara bakalım Yükseli. Neredeymiş, ne yapıyormuş? Yarın gece müsait miymiş mesela? Yalvarıyorum Ekrem. Yalvarıyorum ne olursun yapma. Ben onlara dedim. Ekrem'e dokunan, fişek Ekrem'e dokunan yanar dedim. Dedim ama dinlemediler. Her neyse. O telefonun kayıt şeysi varmış. Ha. sen anlarsın ondan. Onunla kaydedeceksin. Sonra konuştuklarınızı dinleyeceğim. Ha bu arada Kızına selamını söyleyeceğim merak etme. <laughs> Hadi bakalım gülüm. Göster kendini. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.